Oo, bu kim? O şeyler kanat mı ne bilmiyorum ama çok havalı gözüküyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez Awaken'a tepki veriyoruz. Evet, bu dün akşam çıkmıştı ancak dün akşam ben meşguldüm. O yüzden bunu şimdi izliyoruz arkadaşlar. Bu şeyin devamı mı bilmiyorum ama izleyip göreceğiz. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Kesinlikle bir öncekinin devamına benziyor.
The night beckons while you dream.
Bunlar en son bir yerlere düşmüştü falan ama. Bu kız kendine değildi. Bu arada bu kızın adını bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın. Gerçi adı neydi lan? Bir önceki bölümde <laughs> söylemişlerdi, unuttum. Animasyon çok güzel.
As you stand upon the edge,
Gumiho onun ismi miydi acaba?
by a single thread, and fate may fall down upon you.
Ha.
While the devil
Bunun adı Jin. Tamam, güzel. İsimleri öğreniyoruz.
at your door.
İyi insanlar olduğunu görmek güzel ama sanırım hala avlanmaya devam ediyoruz.
So are you restless?
Oo, bu kim?
Hear the drums roar.
O şeyler kanat mı ne bilmiyorum ama çok havalı gözüküyorlar.
Begins to call you while you hunger. A taste of destiny.
Evet, hikayeyi çok bilmesem de
Awaken, the fight is at your
bu arada şarkı da çok güzel. Eyra, tamam, şimdi hatırladım. Ha, bunların türünü birileri bitirmeye çalışıyor sanırım. Bu ne? Kirpi Sonic'teki yüzüklerden bahsediyoruz. Aa, sen konuşuyor muydun? Of. Olamaz. Bu çirkin maskeli tekrardan geri döndü. Bu arada bu yabani sanırım arkadaşlar. Çünkü ilk defa konuştuğunu gördüm. Bu yeni bir karakter. Bunları öldürmeye çalışıyorlar sanırım. Hayır.
Evet. Oo, bu ne, küçücük çocuk mu? Helal olsun, küçücük çocuk bile yardım ediyor. Kimsiniz bilmiyorum ama karakterimizi kurtardınız, o yüzden teşekkürler. Ha, arkadaşlarım onu kurtarmaya geri gelmiş. Ona bir şey yaptılar, o da bayıldı galiba. Böyle mavi bir enerjiyle içindeki şeyi mi çektiler? Bunlar ne? Bir resim belirdi şeyde ama tam olarak ne olduğunu göremedim. Görmem gereken bir şey var mı? Bir yerde bir resim belirdiydi ya. Dur dur. Ya çok hızlı geçiyor.
A few moments later.
Tamam, sanırım en net bu şekilde oluyor. Sırf şu sahneye gelmek için 2 saattir neler yapıyorum ya. Evet arkadaşlar, bilmiyorum hiç merak ettiniz mi benim bu çevirileri nasıl yaptığımı ama böyle yaklaştıralım biraz. Yeni dünya. Bu arada bu %100 doğru olmayabilir ama ikide bir kendimi çevirmekten sıkıldım. O yüzden bunu böyle yaptım. Yeni dünyanın gökyüzü, yeri, okyanusları, hayatı ve iki türü vardı. İnsanlar ve gumiholar. Gumiho o kız sanırım biraz vahşi, hatta böyle çok nadir konuşuyor. Sanırım ilk defa konuştuğunu gördük. İki tür büyüdü ve uyum içinde yaşıyorlar. Onlara verilen dünyayla mutlu olurlar ve henüz var olan en büyük lütfen ne gökler ne denizler değil. Tanrı'nın yarattığı en değerli çocuklardır. Oğlan büyüyüş, büyük yararlılık, bilgi, onur ve her şeyden önce Tanrıların isteyebileceği en sevgili oğlunun mükemmel bir prensi oldu. Normalinde ne yazıyor? Evet, büyük ihtimalle hemen hemen böyle değilse de çok önemli değil ama demek ki bu dünyada iki tür var ve Gumiho'ların türü yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Gerçekten çok ilginç bir hikaye. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümün devamını gördük. Zaten EthanAnimatez topluluk kısmında, evet, topluluk kısmında böyle bir sahne göstermişiz diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bu sahneyi görünce ben zaten bir önceki hikayenin devamı olduğunu tahmin etmiştim. Ama animasyon çok güzel olmuş. Çevre zaten her zamanki gibi 10 üzeri 10. Ancak hikayeyi henüz tam bilmiyorum. Anime falan diyor ama bilmiyorum. Bence ya animenin bir kısmını seviyorum, bir kısmını sevmiyorum. Direkt şurada en büyük örneğini görebilirsiniz. <laughs> Evet, arada küçüklüğüme gidip sevdiğim şeyleri izlemek hoşuma gidiyor. Yani gayet güzel bir animasyondu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu bölüm sanki çok fazla yorum yapamamış gibi hissediyorum ama kusura bakmayın, EthanAnimatez'in videoları genelde çok kısa oluyor. Bana göre hemen bitiyorlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.